12 Eylül 2024 Perşembe Hüseyin Gülerce, Star Gazetesi. Narin'in acısı, DEM'in ve laikçilerin sıkıntısı. Adı Narin'di, 8 yaşındaydı, masumdu, canavarca hislerle vahşi şekilde katledildi. Cansız bedeni 19 gün sonra çürümüş halde dere içinde çuvala konmuş, üzerine taş basılmış halde bulundu. Hepimize asıl çürüyenin insanlığımız olduğunu anlatır gibiydi. Başka yerlerde, başka şekillerde çürüyen çocuk bedenlerini hatırlattı. İnsan olan herkesi üzdü, yüreğini parçaladı. Cinayet küçük bir köyde, çoğu akraba hısım olanların yaşadığı yerde işlendi. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan, aralarında Narin Güran'ın annesi, babası, iki abisi, dört amcası ve tutuklanan amcası Salim Güran'ın eşi de bulunuyor. 23 şüpheliden mahallede görevli imam serbest bırakıldı. Diğer 22 şüphelinin bugün adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Korku ve bağlılık Allah korkusunun önüne geçiyor, itirafları önlüyor. Ancak dar bir bölgede çok sayıda tanığın olduğu, teknik olarak ileri imkanların kullanıldığı düşünülürse bu cinayet kısa sürede çözülecektir. Katilin kim olduğu, cinayeti neden işlediği ortaya çıkacaktır. İnsaf ve vicdan sahiplerinin aklına vahşetten siyasi rant devşirmek hiç gelmedi. Ancak masum bir yavrunun yürekleri yaralayan katli ne kadar insanlık dışıysa başka bir canavarlığa da şahit olduk. 1. Aziz milletimize, birliğimize, bayrağımıza düşman olan PKK terör örgütünün siyasi partisi hemen hedef saptırmaya, hükümeti suçlamaya kalktı. 2. İslam'a, Müslümanlara laiklik arkasına saklanıp saldıran iflah olmaz kesim DEM'in yanında yer aldı. Kur'an kursu düşmanlığını algı operasyonunda devreye sokuverdiler. 1. Devlet bütün imkanlarıyla köydeyken jandarma özel harekat timleri, jandarma suç araştırma timleri, istihbarat şube müdürlüğü, köpek iz takip timi ve sualtı arama kurtarma timi AFAD aramalara katılırken DEM Parti soruşturmanın adil yürütülmediğini, hükümetin cinayeti örtbas etmeye çalıştığını söyledi. PKK'nın bütün siyasi partileri çocukları parti binalarından dağa kaçırırken, Diyarbakır anneleri evlatları için aylardır nöbetteyken, DEM utanmadan sıkılmadan çocuk yaşamını değersizleştiren iktidar diye zırvaladı. İçişleri Bakanlığı'nın raporunda bölücü terör örgütü PKK'dan kaçarak devlete sığınan 1949 teröristin %29.7'sinin çocuklardan oluştuğuna dikkat çekiliyor.
DEM Parti binlerce çocuğu terör kamplarına kaçırıp PKK'ya teslim etmiş organize suç şebekesidir. Bu çocuklara acımayanlar Narin'e acır mı? Hesapları Narin üzerinden sadece bölge halkını kışkırtmak. DEM Parti Mardin Milletvekili Beritan Güneş, devlet her köyde, her mahallede, her sokakta Kur'an kursları açıyor. Halkımız o Kur'an kurslarında neler yapılıyor diye sorsun dedi. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı ve İstanbul Milletvekili Çiğdem Kılıçgün Uçar, Diyarbakır'da düzenlenen eylemde konuştu. Biz halkımızın Kürt düşmanı politikalarda ve Hizbul Kontra'nın politikalarına karşı sahip olduğu hafızaya güveniyoruz. O hafıza Kürdistan'ı ayakta tuttu. Bundan sonra da ayakta tutmaya devam edecek. Narin'in fotoğrafını bize taşıttıranlardan hesap soracağız. Türkiye masum yavrumuz Narin'e ağlarken bunlar hesap sormaktan söz ediyor. Aslında PKK'nın partisinin asıl rahatsız olduğu mesele Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve MİT'in sınır ötesi harekatları. 2. Laikçi kesimde Narin'in vahşice katlini Kur'an kursu düşmanlığıyla saptırıyor. Halk TV'de 4 yaşındaki çocuk Kur'an öğrenebilir mi, öğrense ne olur diye soruyorlar. Narin'in 8 yaşında olduğunu gizleyerek. PKK'nın partilerine oy istemekle meşhur Emin Çölaşan, Sözcü gazetesinde şunları yazıyor. Birkaç yüz kişinin oturduğu Diyarbakır merkeze çok yakın bir köyde bir Kur'an kursu. Çok ilginçtir ve dikkat ediniz, bu kursun adı cinayet soruşturması sonrasında hiç geçmedi. Küçücük bir köyde bile Kur'an kursu var. Halk TV'de, Sözcü TV'de, diğer CHP'li kanallarda neden hiç daha kaçırılan çocuklarla ilgili haber göremiyoruz? Diyarbakır annelerinin çığlığını neden hiç duymuyorlar? En acısı da CHP yöneticileri gözü yaşlı Özgür Özel, PKK'nın kaçırdığı çocuklardan neden hiç söz etmiyor?